Of ya, bu Adnanları sabahtan beri bekliyorum. Bir gelmediler ya. Yemin ediyorum var ya, sabahtan beri bekliyorum ya. Bu maçı yapacağız. Bir inmediler sokağa ya. Yemek yemeden indim aşağı. Vallahi yemek yemeden indim ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Vallahi sabahtan beri bekliyorum. Allah'ım ya Rabbim ya. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi köpek. Allah'ım köpek. İnşallah bir şey yapmaz. Hoş. Hoş. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Vallahi bana geliyor. Lan Sinan! Ulan ben sevgilimi bu kadar beklemedim be kardeşim. Hadi in artık be. Ulan makyaj yapan kızlar bile işini daha hızlı bitiriyor be kardeşim. Allah Allah, 45 dakikadır bekliyorum burada. Ağaç oldum ya. Vallahi kafayı yiyeceğim. Haftada bir kere dışarı çıkıyorum. Haftamın yarısı seni beklemekle geçiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bunlar kaç tane lan? Bunlar kaç tane? Durun durun. Hey hey. Abi bunlar harbi su. Kulakları dik bunun. Bunun kulakları dik. Hey. Otur oğlum. Oturdan anlamaz bunlar. Saldırır. Bismillah. Osman Topuk. Osman Topuk. 5 liradan çaylarımız var. Gel ablacığım gel. Vallahi bak markette 50 lira bunlar. 5 liraya satıyorum ben. Oğlum ben 5 liraya bunları ucuza mı satıyorum lan acaba? Aman elimde son mallar kaldı zaten. 5 lira 5 lira çaylar 5 lira. Var ya bugün de hiç satış yapamadım ya. 5 liradan veriyorum bir de. Bismillahirrahmanirrahim. Bir şey yapmaz herhalde ya. Bir şey yapmaz mı? Oğlum bunlar 15 kişi oldu lan Osman. Burada bize para yok. Oğlum bunlar beni yemeder, kaç ya. Vallahi kaç ya.